Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün, e, birçok çalışmamızda severek kullandığımız ve o çok merak edilen melek kanatlarının yapımını göstereceğim. Daha önce, e, göstermiştim, bir video çekmiştim. Fakat son yaptığım çalışmalarla birlikte tekrardan yeni, daha kaliteli, güncel bir video daha çekmeye karar verdim. Öncelikle bu tarz çalışmalarımızda seramik hamuru, evde kendi yaptığımız seramik hamuru ya da sanat kili, hazır aldığımız hobi marketlerden sanat kili kullanıyoruz. Objemizin boyutuna göre bir miktar sanat kilimizden alıyoruz ve onu güzelce açıyoruz. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Daha sonra bilgisayardan çıktısını aldığımız kanat resimlerini dekupaj tutkalıyla hamurumuzun üzerine yapıştırıyoruz. E, bu çıktıları internetten, Google'dan melek kanatları diye aratarak bulabilirsiniz. Ya da dilerseniz kendiniz de çizebilirsiniz. Direkt hamurunuzun üzerine de çizebilirsiniz ya da bir kağıda çizip onu da hamurunuzun üzerine yapıştırabilirsiniz. Daha sonra da kreatör bıçağımızla kanadın fazlalık yerlerini keserek kanat şeklimizi oluşturuyoruz.
Kesme işlemimiz bittikten sonra kontur rölyef pastayla çizgilerimizin üzerinden geçerek kanat şeklimizi ortaya çıkarıyoruz. Çizgiler birebir aynı olmasa da, e, ufak taşmalar olsa da bunlar sizi endişelendirmesin. Çünkü boyanıp yaldızlandığı zaman o küçük kusurlar göze görünmeyecektir.
Benim kullandığım bir diğer yöntem ise şırınga yöntemi. Şırıngamın içine bildiğimiz ahşap tutkalını döküyorum. Daha sonra aynı şekilde kontur rölyef pasta gibi çizgilerin üzerinden geçiyorum. Bu biraz daha sıvı kıvamlı oluyor. Biraz daha yayvan oluyor. Fakat eğer daha katı, daha ince çizgiler olsun istiyorsanız şırınganın ucunu da takabilirsiniz. Biraz zorluyor. E, tutkalın akması biraz daha zor oluyor. E, dilerseniz daha önce yaptığımız gibi tutkal nişasta karışımından bir rölyef pasta yaparak o şekilde de şırıngamızın içine doldurup e, bu uygulamayı yapabilirsiniz. Ben bu sefer ahşap tutkalıyla denedim. E, boyanıp yaldızlandığı zaman o küçük kusurlar çok göze görünmedi. Gayet güzel oldu bu şekilde de.
Ben kanatlarımın orta kısmına genelde böyle hamurdan hazırladığım kalpli süsleri yapıştırdığım zaman daha çok hoşuma gidiyor. Genelde bunları kullanıyorum birçoğunda. Daha gösterişli, daha zengin hale geliyorlar. Hatta kalplerin ortasına küçük boncuklar yapıştırmayı da çok seviyorum. Boncuk yapıştırabilirsiniz. Boyutlu boncuk boyayla şekiller de çizebilirsiniz yine kalplerinizin üzerlerine. Rölyefimiz, tutkalımız kuruduktan sonra akrilik boyayla boyamaya başlayabiliriz. Sanat kilimizin e, çok iyice kurumasına gerek yok. Boyanabilir yine de, kurumadığı halde de boyanabilir. Boyadıktan sonra zaten o kuruyacaktır, yine sertleşecektir. Ben öncelikle alt zemini siyah boyamayı seviyorum. E, siyah boyayıp üzerine yaldızlar ya da eskitmeler yaparak daha hoş bir görüntü elde edilebileceğini düşünüyorum. Bu benim zevkim. E, siz dilerseniz dilediğiniz renge boyayabilirsiniz. Bu kanatları sınırsız alanda kullanabilirsiniz. Tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Yani ister şişelerde, ister panolarda, e, isterseniz aynaların üzerinde, yani dilediğiniz kendi hayal gücünüze kalmış her yerde kullanabilirsiniz. Gerçekten oldukça da hoş bir görüntü elde ediyorsunuz. Üstelik dışarıdan gidip bir e, polyester hazır bir süs almamış, onu kendiniz yapmış oluyorsunuz. Bu daha da insanın hoşuna gidiyor. Daha böyle emek harcamış hissediyorsunuz kendinizi.
Bu da yine benim kendi hayal gücümle ortaya çıkardığım bir teknik. E, herhangi bir yerden görüp yapmadım. Bunu tamamen kendi hayal gücümle ürettiğim bir teknik. Siz kendi hayal gücünüzü katarak bu teknikle çok sayıda farklı şeyler de elde edebilirsiniz. Sadece kanat değil. Beğendiğiniz şekilleri böyle hamurların üzerine yapıştırıp, e, rölyef pastayla onlara boyut kazandırıp boyayıp yaldızlayarak ya da, e, açık bir renge boyayıp, e, üzerine antik eskitme kremleri, antikim boyalar, e, sürerek ve onları çalışmalarınıza yapıştırarak, e, hoş görüntüler de elde edebilirsiniz. Hoş tasarımlar da elde edebilirsiniz. Yani yaratıcılığın ve hayal gücünün sınırı yok. Sınırlarınızı zorlayın. Mutlaka güzel şeyler çıkacaktır. E, ben bazı çalışmalarımda örneğin şişemin ya da panomun rengi ne renkse kanadımı da aynı şekilde, objelerimi de aynı şekilde boyuyorum. Bu benim daha çok hoşuma gidiyor. E, ve daha sonra üzerine antik eskitme kremi kullanıyorum. E, bir bez yardımıyla silerek gerçekten küçük hafif eskitmeler elde ettiğim zaman o bana daha yaşanmışlık havası veriyor. Daha hoşuma gidiyor. Bazı çalışmalarımızda antik eskitme kremi, antikium boya kullandığımızdan bahsettik. Ee, bazı çalışmalarımızda ise rusty patina boyayı kullanıyoruz. Küflü, paslı, mat, antik, e, shabby, shabby chic, e, gotik görüntüler elde etmek istediğimiz zaman rusty patina boyayı da kullanıyoruz. Bunun için de yapmanız gereken, e, yaptığınız objenin rengi ne renkse, ne renk bir obje çalışıyorsanız onun içine biraz bebek pudrası koyarak boyanızı matlaştırıp kanatlarınıza küçük pıt pıtlar, fırça dokunuşlarıyla rusty patina eskitmeler yapabilirsiniz. Eskitmelerinizi yaptıktan sonra ara ara parmak yaldızla ışıltılar katarak böyle biraz daha canlandırabilirsiniz de.
Antik eskitme kremi ya da rusty patina eskitme yaptığınız gibi sadece siyah zemin üzerine yaldız eskitme de yapabilirsiniz. Yani siyah olması şart değil. Herhangi bir boya üzerine yaldız eskitmeler de yaparak, e, ortaya çıkartabilirsiniz. Burada mas-, maksat zaten, e, kontürle çizdiğimiz o kanadın çıkıntılı yerlerini ortaya çıkarmak. Onları ortaya çıkartmak için, e, siyah üzerine yaldız da sadece çalışabilirsiniz. Benim bu şekilde de çok hoşuma gidiyor. Siyah üzerine yaldız. E, siyah üzerine farklı yaldız renkleri de kullanabilirsiniz. Daha önce birçok çalışma yapmıştık. Bu kanatları birçok çalışmamızda kullanmıştık. Ben şimdi size daha önce kul-, nerelerde kullandık kısaca göstermek istiyorum. Fikir vermesi açısından belki ilk defa bizi izleyen arkadaşlar vardır. Onlar da dilerlerse kanalımızdan, e, bu gösterdiğimiz çalışmaların yapılış videolarını izleyebilirler. Komple yapılış videoları var. Ama ben böyle bir flashback yapmak istedim. Nerelerde kullanmıştık, neler yapmıştık. E, bu şekilde toplu halde görürsek, e, daha güzel aklımızda yer eder ve daha bize fikirler verir açısından paylaşmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlar. Yaptığınız çalışmaları Aşk ile Tasarla Facebook grubumuzda bizlerle sizler de paylaşabilirsiniz. Aşk ile Tasarla Facebook sayfamızda ise videolarımıza toplu halde ulaşabilirsiniz ve vi-, e, yaptığımız çalışmaların resimlerine de oradan ulaşabilirsiniz. Aşk ile Tasarla YouTube kanalımızda da bizleri takip ederseniz, e, oradan da videolarımızı toplu halde izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.